Askerde kalmak için aranan şartlar şu yönde. Askerde kalmak için yapılacaklar bu durum için tüm şartlarının yerine getirilmesidir. Bu şartlara uyarak askerde kalınabilir. Askerde görev almak isteyenler aşağıda söylemiş olduğum koşulları yerine getirmesi gerekiyor arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekir. Askerde kalmak için en az ilkokul mezunu olması gerekiyor. Subay olmak için en az dört yıllık üniversite mezunu olması şartı vardır arkadaşlar. T S K Türk Silahlı Kuvvetleri Yönetmenliğinde bulunan tüm şartların sağlanıyor olması gerekir. T S K yönetmenliğinde belirlenen yaş sınırı geçilmemiş olması gerekiyor. Türkiye'de bulunan siyasi partilerden herhangi birine üye olmamak gerekir. Siyasi parti dışında da herhangi bir terör örgütü topluluğuna katılmamış olmak önemlidir arkadaşlar. Çok önemlidir. Kişilerin aldığı sağlık raporları sağlık yönetmenliğine uygun olması gerekir. Ahlaki ya da ahlaki ya da yasa dışı herhangi bir neden yüzünden işten çıkarılmamak askerde kalmak için önemli bir şarttır. Askerde kalmak isteyen kişilerin herhangi bir hapis cezasını almamış olması gerekir. Güvenlik soruşturması yapıldığı zaman temiz çıkmak da aranan şartlar arasında önemli yer almaktadır kardeşlerim. Bu şartları taşıyorsanız T S K'da, jandarmada, herhangi bir askeri kuvvette sizler de askerliğinizi yapıp askerliğinizi uzatıp rütbeli bir asker olabilirsiniz kardeşlerim. Bunlar sizlerin elinde kardeşlerim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.